Salih el-Merri diye bir Allah dostu anlatıyor. O büyük velinin anlatımını Ebu Leys Semerkandi kitabında, yani Tenbihül Gafilin ismi kitabında beyan ediyor. Bir kere Ebu Leys Semerkandi 1000 yıl önce yaşamış, 1100 küsür yıl önce yaşamış büyük bir Allah dostu, büyük bir veli. En sağlam ehl-i sünnet kaynaklarımızdan bir tanesi Ebu Leys Semerkandi'dir. Ebu Leys Semerkandi Rahmeullah kitabında bunu almış. Tenbihül Gafilin ismi kitabında almış. Salih el-Merri diyor ki, Cuma gecesi sabah namazı kılmak üzere Ulu Cami'nin yolu tuttum. Bu Basra'da gerçekleşiyor. Yani Basra'da olan bir olay. Yolunu tuttum. Bir mezarlığa uğradı. Yani bir mezarlığa uğradım diyor. O mezarlığa uğrayınca yani işte diyor ki orada ölülere bir iki rekat namaz kıldım orada diyor. Ölülere Fatiha okuyup bağışlayacak. Hani bazı şu anda kabir azabını inkar ediyor. İşte öldükleri dirilme inkar eden kafir olur. Ölme, yani kabir azabını inkar eden her ne kadar ona kafir demesek de ehli bidattır. Bidat ehlidir. Tabi o da yine Allah korusun küfüre düşme tehlikesi de vardır. Çünkü o kadar hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani kabirde insanların işte nekirle münkere hesap verdiğini, orada kabirde ruhların orada kaldığını söylüyor. Bir sürü beyanı var Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. Bu mübarek de diyor ki orada iki rekat namaz kıldım diyor. Daha tabi sabah namazda da bir bayağı zaman var diyor. Şafak sökmemiş diyor. Ben diyor orada bir daha dalmışım diyor. Şöyle bir mezara yaslanıp dalmışım diyor. O arada o kabirdeki yatanların tamamının diyor kabirlerinde çıkıp tertemiz beyaz elbiselerle böyle bir halaka kurup oturduklarını gördüm diyor. Bir de genç çıktı diyor. Üstü başı yırtık, pis. O da kenara üzgün bir şekilde, mahzun bir şekilde kenara oturdu diyor. Sonra diyor zaman çok geçmedi diyor. Onlara diyor böyle güzel tabaklarda güzel yemekler açtılar, verdiler. Onlar o sofra, yani yemek tabaklar üzerine açtılar, yemeye başladılar. Ama diyor o genç öyle mahzun bir şekilde diyor oturdu. Çok geçmeden ben yani o gence yaklaştım diyor. Yaklaştım. Yani bu durum ne? Sen niye mahzunsun? Bunlar niye burada neşeli bir şekilde yiyorlar, içiyorlar dedim. O da dedi ki işte Cuma günleri kim ölmüşlerine dua eder veyahut da onun adına sadaka verirse onlar bize bu şekilde yemek ikramı olarak gelir dedi diyor. Yani siz Cuma'yı biliyor musunuz dedim diyor. Elbet bilmez miyiz? Yani Cuma burada da yani kabir ehli de Cuma'yı bilir dedi diyor. Yani Cuma günü bize kim ne okursa, hani Cuma gecesi de başlar. Bizim Anadolu'da öyle bir adet vardır. Her Cuma gecesi akşam namazından sonra başlar ta Cuma vaktine kadar. Yani bu akşam namaz, Cuma namazı, akşam namazına kadar sadaka verilir. Tabi Yasin Şerifler okumak lazım. Bu devamlı, yani hiç onu bilmiyorsan üç İhlas bir Fatiha okusan da Allah'ın izniyle onlar ruhlarına gider.
O işte o tabaklar diyor dirilerin ya dünyadakilerin ölülere gönderdiği hediyelerdir. Yani sadaka olsun işte okumalar olsun falan dedim diyor. Peki sen kimsin? Senin kimsen yok mu dedim diyor. O dedi ki ben Sintli biriyim. Annemle hacca giderken burada yani öldüm ben. Hastalandım öldüm. Buraya gömdü. Annem de gitti işte kendi memleketimizde bir adamla evlendi. Adama da bir oğlun olduğunu söylemedi, söyleyemedi. Bana da okumayı da unuttu diyor. Bir hayır hasenet de yapan yok bana diyor. Ben öyle kaldım burada diyor. Öyle kaldım orada. Bakın yani ben buna iman ediyorum Allah'ın izniyle. Yani ahirette yani mezara girdikten sonra bu tür şeyler olduğuna elhamdülillah ben iman ediyorum. İnanıyorum yani Allah'ın izniyle. Hatta şu yaşadığımız dünyadan 1 milyon kat daha fazla Allah'ın izniyle gerçek bir hayat var kabirde de. Kabirde de yani. Elhamdülillah. İnanmayan inanmasın. O da beni çok bağlamaz. Sonra ben dedim ki senin annen nerede? Yani nerede yaşar dedim diyor. Bana işte onun semtini söyledi diyor. Ben gittim o kadını buldum diyor. Kadını buldum. İçeriye girmek için yani kadınla görüşmek izin istedim. Önce yok dedi. Sonra dedim ki işte önemli mahrem bir şey konuşacağım dedim diyor. Sonra tamam dedi diyor. Ben Salih bin Merri, Salih el Merri dedim diyor. Tabii o zaman markalaşmış, tanınmış bir alim, bir evliya, Allah dostu. Sonra diyor arada bir perde kaldı diyor. Yani bir odanın içindeyiz, arada bir perde kaldı diyor. Ben dedim ki ona senin bir çocuğun var mı dedim diyor. O hayır dedi. Bana önce hayır dedi. Sonra ben senin çocuğun var mı diye ikinci defa sordum. Yani cevabı yineledim. O şöyle derin bir nefes aldıktan sonra diyor benim genç bir çocuğum vardı, öldü. Ben de işte ona şey yapamadım yani hatırlamadım. Toplum için onu şey yapmadım dedi diyor. Ben de o arada ona hikayeyi anlattım. Yani kabri şerifte olanları anlattım dedi diyor. Orada anlattım diyor. Kadın ağladı. Gözleri yaşlar yanaklarına indi diyor. Ey Salih, o benim oğlumdur dedi diyor. Ciğerparemdir. Onu karnımda taşıdım. Göğsümde ona süt verdim. Onu kucağımda büyüttüm dedi. Sonra bana 1000 dirhem verdi diyor. 1000 dirhem para verdi. Bunu sevdiğime ya ve gözümün nuru oğluma sadaka etti diyor. Ben de yani ömrümün artık bundan sonra kalan kısmında da devamlı ona hayır hasenet yaparım. Devamlı okurum. Allah'ın hiç unutmam dedi diyor. Yani tabii hikayeyi anlattı ya ona, o işlendi biraz. Sonra Salih el-Merri diyor ki ben gittim o 1000 dirhemi onun adına sadaka ettim. Yani dağıttım. Fakir fukaraya dağıttım. Ertesi cuma yine o cuma namazı için oradan geçtim. Mezarlığa geldim. 2 rekat namaz kıldım. Bir kabre yaslandım. Gözüm yine daldı, böyle uyumuştum ki bir topluluğun kabirden çıktıklarını gördüm diyor. Baktım o gencin üzerinde de beyaz elbise var. Kendisi neşeli ve mutlu, sevinçli. Sonra bana yaklaştı.
Ey Salih, Allah sana benden taraf hayırlar nasip eylesin, mükafatlar versin. Hediyen bize ulaştı diyor. Ben de siz Cuma'yı bilir misiniz dedim. O da evet, havadaki kuşlar dahi onu bilir. İyi güne, yani Cuma gününe selam olsun derler kuşlar bile yani. Görüyor musunuz? Yani Cuma günü ölülere okumak, Cuma günü, yani bu Perşembe akşam, yani Cuma gecesinden başlar, akşam namazıyla başlar. Sadakalar vermek, hayır hasenat yapmak, ölmüşlerinizin adına hayır hasenat yapmak, analarınızı babalarınızı unutmayın, dedelerinizi unutmayın, ecdadınızı unutmayın, ölmüş yarenlerinizi, komşularınızı unutmayın, sevdiklerinizi unutmayın, okuyun, devamlı okuyun. Yasin-i Şerifler, Fatiha-i Şerifler, İhlas-ı Şerifler okuyun. 1 TL ile de olsa yani garip kurabaya, camilere, talebelere, medreselere, fakir fukaraya, bildiğiniz yani yaşlılara, dullara sadaka verin Allah'ın izniyle. Onlar da onlar ruhunu hediye eylesin. Bak onlara güzel güzel hediye olarak geliyor ve onların orada yaşıyorlar ha. Yani esas onlar yaşıyor, biz ölüyüz yani. Biz yani işin farkında değiliz yani. Esas onu yaşayan onlar. Yani biz sadece böyle burada dolaşıyoruz yani. Ceset gibi dolaşıyoruz. Bizim onlarda farkımız, biz dünyada hala yiyoruz, içiyoruz. Onlar artık o dünya işinde, dünya aleminde değil ama onlar berzah alemindedir. Artık onlar için dünya hayatı bitti ama ahiret hayatı daha başlamadı. Berzah alemindeyiz. Berzah alemi bitince de, yani kıyamet kopunca da bütün ölmüşler artı kıyamete beraber gideceğiz. Yani şu ayrı ayrı bölük bölük kıyamet olayı yoktur. Şu an sadece berzah alemi var. Allah Celle Celaluhu yaptığınız ve yapacağınız tüm hayırlarınızı kabul eylesin. Allah dünya ahiret bütün sıkıntılarımızı izale eylesin. Rabbim Celle Celaluhu ölmüşlerimize rahmet eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.